Arkadaşlar iyi günler. Bugün günlerden temizlik günü. Aracımı detaylı bir şekilde temizledim. Evet, bir tane kirli lastik bıraktım. Bir tane de uygulama yapılmış lastik. Tabii ben genelde e, kostiksiz ürünlerden Nevmix markasını kullanıyorum. Ancak e, çok e, övülen bir tane marka e, ürününü kullandım. Doktor Terapi. Yanında gönderdikleri şişe bu. Evet. Tabii jantları e, Nevmix jant temizleyici ile temizledim. Şimdi e, birazdan uygulamaya geçeceğim. Uygulamaya geçmeden önce e, son kez bu lastik e, parlatmanın son halini göstereyim. Uygulama yaparken de bazı hatırlatmalarda arkadaşlar bulunmak istiyorum. E, iyi seyirler diliyorum. Evet. Şimdi kirli olan tarafa geçtik. Arkadaşlar e, mesela bir herhangi bir firma, bir yandan e, uygulayayım, bir yandan size anlatayım. Herhangi bir firma ürünlerini e, gönderiyor. Uygulamacı arkadaşlar veyahut da amatör arkadaşlar e, yaptıktan sonra kimi diyor iki gün gidiyor, kimi işte beş gün vesaire. Bu tabii ki e, içindeki bulundukları ortama da bağlı, ürünün kalitesine bağlı. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Hangi ürünü kullanırsanız kullanın arkadaşlar, İyi yedirmek lazım. Burada püf nokta bu. Bir de diğer bir püf nokta, uygulama yaptıktan hemen sonra aracınızı kullanmayın. Sebebine gelince kullandığınız ürünler lastiğe işlemiş ve kurumuş olması gerekiyor.
Ve kullandığınız ürün dayanımı artması istiyorsanız e, hemen arkadaşlar az önce de söylediğim gibi e, yola çıkmamak lazım. Evet, son hali bu. Bir de jantlarınızın e, parlak olmasını istiyorsanız arada hızlı cila da uygulayabilirsiniz. Daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tüm lastiklerin son hali. Hepsini tek tek göstereyim. Lastiği e, biraz daha sanki özüne döndürüyormuş gibi, yani sadece kendi parlaklığına, rengine döndürüyormuş gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir yüz elli kilometre kadar yol yaptım. Şu an yoldan geldikten sonra e, lastiğin durumu bu. Bir de e, bu jel olan uygulamanın su testini yapacağız bakalım. Su tutacak mı? Boncuklanma nasıl? Hep beraber izleyelim. Boncuklanmayı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.